Virgin Radio'da kafana görenin son...
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin dokuz model Suzuki Grand Vitara. Vitara aracımıza Sony'nin Apple CarPlay destekli A X bin modelini entegre ettik. İlk önce montajla ilgili bir kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal C D radyo yuvasına uygun çerçeve ile cihazımızın etrafındaki boşlukları kaplayan çerçevemizi uyguladık. İkinci olarak aracın orijinalden gelen elektriksel soket yapısını Sony'ye uyarlanan soket yapılarıyla, adaptörlerle uyumlu hale getirdik. Bu araç kullanıcıları bilir. Direksiyonun simidi üzerinde solda altı fonksiyonel tuşlar var. Bunların tamamını cihazda sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Ee, dördüncü olarak da bir de geri görüş kamerası entegre ettik. Geri görüş kamerası geri vitesi aldığımızda otomatik ekrana geliyor. Direksiyon kumandası ile ilgili şöyle radyo üzerinden bir örnek göstereyim. Ses açma, ses kısma, ses açma kapama çalışıyor. Kanal arası geçiş çalışıyor ya da U S B'de ya da işte CarPlay'de müzikler geçişini sağlayan yapı. Mod kısmı şarkılar arası, kaynaklar arası pardon, kaynaklar arası geçiş sağlıyor. Enter kısmını da zannedersem ses kısmı yapmayıp CarPlay'de bas konuş olarak ayarlamış olabiliriz. Bakayım. İstanbul'da hava nasıl? Bir de yapalım. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava bulutlu ve sıcaklık on sekiz derece. Öğleden
Apple CarPlay'in avantajlarından faydalanmak için Hey Siri demeden şuradaki ses kısma tuşunu Sony üzerinde bas konuş olarak ayarladık. Cihazın mikrofon kısmını ilgili alana çektik. Böylelikle telefon görüşmelerimiz daha sağlıklı olacak. Zaten Sony'nin içerisindeki Bluetooth entegresi telefon görüşmesi bakımından sıralamada iyi cihazlardan birisi. Bunun için hem entegresi hem de harici mikrofonu var. Böylelikle e, araçta direksiyon simini elimizden bırakmadan, telefonunu fiziki olarak elimize almadan birçok işlemi yapabileceğiz. Şu anda iOS on üç nokta iki olsaydı farklı bir arayüzle karşılıyor iPhone. Eski, e, iOS on üç nokta iki almadığı için, e, iPhone S altı, S altı modeli, o yüzden iPhone altı modeli. O yüzden eski arayüz var şu anda. Ekranda onu görüyorsunuz. Telefonun desteklediği, cihazın telefon desteklediği Apple CarPlay uygulamaları şu anda bunlarla sınırlı. Tabii bunun sayısı da iTunes'tan yüklediğiniz desteklediği CarPlay'in desteklediği uygulamaları sayısına göre değişebiliyor.
Daha önceki videolarımızdan bahsetmiştik. CarPlay, direksiyon simidini elimizden bırakmadan sürüş güvenliği ön plandaki uygulamalardır. Bunun için de e, cihazın U S B ile bağlı olması lazım A X binde. Böylelikle A X bine U S B ile bağlıyoruz. Telefon olan fiziki olan temasımızı en aza indirmiş oluyoruz. CarPlay nedir diye YouTube kanalımızda bir videomuz var. Onu detaylı inceleyebilirsiniz. Orada tüm sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Eğer e, farklı konularda cevaplarınız, sorularınız olacaksa e, YouTube kanalımız, Instagram sayfamızdan sorular iletebilirsiniz. WhatsApp destek hattından bize ulaşabilirsiniz.